Mesai profili nedir? Mesai profili, tek düzen giriş çıkış yapan çalışanlarınızın çalışma saat aralıklarını tanımladığınız yerdir. Farklı zaman aralıklarında farklı çalışanlarınız var ise birden fazla mesai profili oluşturulmalıdır. Çalışanlarınızın haftalık olarak değişen çalışma saatleri var ise bunun için vardiya menüsü kullanılmalıdır. Örnek, üretim ekibi yedi ila on altı saatleri arasında çalışırken idari kadronuz dokuz ila on sekiz arasında çalışıyor olabilir. Bunun için üretim ve idari olarak iki farklı mesai profili oluşturulmalıdır. Çalışanların giriş çıkış takibi bağlı olduğu mesai profilinin saat aralığına göre yapılır. Her mesai profiline geç veya erken giriş çıkışlar için tolerans sınırları konulabilir. Mesai profili nasıl oluşturulur? Mesai profilini oluşturmak için mesai yönetimi, mesai profilleri sayfasının sağ üst köşesinde yer alan Ekle butonuna tıklayın. Açılan formda ilk olarak mesai profili için bir isim tanımlayın. Dilerseniz mesai profilinize geç giriş toleransı ve erken çıkış toleransı değerleri de ekleyebilirsiniz. Bu sayede personeller belirlediğiniz süre kadar geç giriş ya da erken çıkış yaptığında sistem bunu tolere eder ve mazeret bildirimi gerekmez. Erken giriş kısıtı ise çalışanın belirlediğiniz dakikadan daha erken sisteme giriş yapmasını engeller. Örneğin mesai saati dokuz ise ve on beş dakikalık erken giriş kısıtı tanımlanmışsa personel sekiz kırk beşten önce giriş yapamaz. Oluşturduğunuz mesai profilinin günlerini açıp kapatabilirsiniz. Aktif olan çalışma gününün giriş çıkış saatini belirlemek için saat simgesine tıklayarak çalışma saatlerini belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz her gün için ayrı doğrulama yöntemleri ekleyebilirsiniz. Doğrulama yöntemi, çalışanınızın olmasını istediğiniz yerde mesai giriş çıkış yaptığını kontrol eder. Birden fazla doğrulama yöntemi seçebilirsiniz. Çalışanınızın seçtiğiniz doğrulama yönteminden en az bir tanesinde sağlaması yeterlidir. Uygula butonu ile bir satıra girdiğiniz saat ve doğrulama yöntemi bilgileri diğer aktif günlere de tek seferde uygulayabilirsiniz. Çalışma saatleri belli olmayan personelleriniz için esnek çalışma seçeneğini aktif edebilir ve personelinizden beklenen toplam çalışma süresini girebilirsiniz. Böylece belirli bir başlangıç ve bitiş saati olmadan o gün içerisinde çalışılması gereken toplam süreyi tanımlamış olursunuz. Ayrıca mola profili oluşturduysanız bu profili ekleyeceğiniz mesai profiline tanımlayabilir, böylece personellerinizin mola giriş çıkış süreçlerini de yönetebilirsiniz. Tüm bilgileri tamamladıktan sonra Ekle butonuna tıklayarak mesai profili oluşturma işlemini tamamlayabilirsiniz. Oluşturduğunuz mesai profilinin en sağında yer alan üç noktadan mesai profilinizin detay bilgilerini görüntüleyebilir, düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Ayrıca personel ata bağlantısıyla bu mesai profilini ilgili çalışanlarınıza kolayca tanımlayabilirsiniz.